İşte gördük seni dünya, ne gerçeksin ne de rüya. Bir yazı yazmışlar suya, sahte ışık, sahte boya. Dünyanın buraya kadar kısmı bu. Buradan ötesi Yunus Emre Kuddise Sirruhu'nun dediği gibi biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Şimdi bu yavrum bizden dua istiyor. Biz de ona dua ediyoruz. Onu selametle uğurluyoruz. Ve onu Rabbime emanet ediyoruz. Ahirette rıza mahalli olan cennetinde cemaliyle buluşmak üzere onu uğurluyoruz. Allah yolculuğunu mübarek eylesin.
Amin.
Allah'ım kuldur, kuluz. Kusursuz değiliz. Rabbim onu da bizleri de affeylesin.
Amin.
Onun şu andaki bize bu sessiz vaizinden Rabbim çok büyük dersler, ibretler almak nasip etsin.
Amin.
İçeride birkaç kere anlattım ama burada da çok büyük faydası olacağını zannettiğim için bir daha tekrar edeyim. Beni mazur görün. Çok sosyaldi, <clears throat> çok cana yakındı, çok zekiydi, çok da güzel sesi var, güzel Kur'an-ı Kerim, güzel ezan okurdu. <clears throat> Ama bana göstermediği yönleri varmış. Eşine, gelinime dermiş ki zaman zaman, bir değil birkaç kere dermiş ki, Allah sevdiklerini imtihan ediyor. Misal peygamberler kimsenin görmediği, çileyi çekmediği eziyeti görmüş, çekmiş. Allah sevgili peygamberimizi evlatlarını alarak imtihan etmiş. Öyle bir imtihandan da etmiş. Allah Celle Celaluhu onun varislerini etmiş. Efendi Hazretlerimizi, Mahmud Efendi Hazretleri Üstadımızı kızını, damadını alarak imtihan etmiş. Dermiş ki babam da onları çok sevdiği için, onların yolunda olduğu için, onlar gibi olmak istediği için Allah babamı da illa bizden biriyle imtihan edecek. Ben umuyorum ki, ben hissediyorum ki o ben olurum dermiş. Bana ilk defa dedi gelinim bugün sabah bu haberi alınca. Yani